Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda size efsanevi bir şekilde mainlerim ve eventlerimi anlatacağım. Aslında main ve event kelimesini kullanmazdım fakat insanların bundan farklı bir biçimde başka bir kelimeler kullanmadığından dolayı bunları kullandım ki videom karşılarına çıksın ve videomun içinde ne olduğunu anlayabilmeleri için. Yoksa ilk kullandığım, ilk tercih ettiğim küpler ve arka plandaki bazı tarzlarda arka plandaki küpleri de göstereceğim ve aynı zamanda sürelerim ve hangi küpleri çözdüğümü, bir nevi hangi küplere odaklandığımda sizlere göstereceğim. Videoyu geçmeden önce eğer bu küpler almak istiyorsanız liketek.com'dan Kilic05 koduyla küpleri alabilirsiniz diyelim. Hemen başlayalım. 2x2'de main'im benim Vapo VRM, yani Moi Vapo VRM. Bu görmüş olduğunuz küp. Şunu söyleyebilirim ki küp gayet muhteşem yani. Çok rahat ve tamamen içinden profesyonellik akıyor. Yani 2x2'de bundan başka bir seviyeye nasıl gelebilirler bilmiyorum. Yani bu küpün üstünde bir seviyeye nasıl gelebilirler onu cidden bilmiyorum. Fakat bunun mesela stickerlısı olsaydı daha kontrollü olabilirdi. Ya zaten kontrollü ama stickerlısı olsa ne bileyim elime daha güzel yakışırdı diye düşünüyorum. Şu an main'im benim Vapo VRM, Moi Vapo VRM. Onun da kutu açımını geçenki videoda ya da bunu ne zaman koyacağıma bağlı o videoda atmıştım. Sürelerimi söyleyeyim. Sürelerim 2x2 çok çözmememle beraber eğer üstünde durursam büyük bir ihtimalle sub 5, 5'in altında alabileceğimi düşünüyorum ama şu an genellikle 7-8 civarında sürelerim. Yani 7-8 saniye civarında, 6, 7, 8, 9 saniye civarında oluyor average olarak ama hiç üstünde durmuyorum. Yani öylesine çözüyorum. Hatta bazı bir tane algoritmayı hatırlamıyorum bile. Yani genellikle çıkmadığı için çok sıkıntı olmuyor. Ama küpe geçecek olursa küp muhteşem yani. Şöyle yakından da gösterebilirim. Efsanevi bir küp diyebilirim. Yani benim efsane kategorisinde bu videoda da söyleyebilirim. Alacağım küplerden ilki bu. Yani ilk gösterdiğim bu. Diğer küpümüz ise arka plan olarak, yani ikisinden de birini kullanabilirim ama ilk tercihim Vapo VRM olacak. Arka plan olarak Chi MS 2x2. Bu plastik bir şekilde, yani stickerless bir şekilde geliyor. Bu da gayet muhteşem bir küp ve fiyatına oranla efsanevi kategorisine alacağım 2x2'lerden biri. Zaten bu kutu açımda da yapmıştım ve söylemiştim.
Yani küp çok güzel ve çok güzel bir şekilde akıyor. Küpün kutudan çıkışından beri yani küp gayet güzel bir şekilde hizmet veriyor diyebilirim. Şöyle renkleri de gösterecek olursak çok gayet güzel bir şekilde küpümüz gözüküyor. Evet, şimdi 3x3'lere geçecek olursak 3x3'te main'im benim GAN 356M. Neden GAN 356M? Şunu söyleyebilirim. Bu benim büyük bir ihtimalle en pahalı değil herhalde ama en pahalı küplerimin 3x3 küplerimden biri. Küpün magnetleri şu kenarda da gözüküyor zaten, şöyle dörtlü 1 2 3 4. Magnetleri acayip güçlü ve acayip, yani acayip güçlü ve gayet güzel. Acayip güçlü değil ama normal olması gereken güçlülükte ve gayet güzel. Plastiği çok muhteşem değil ama kötü de değil. Yani ben şahsen başka bir plastik türünü tercih edebilirdim ama yine de bu da gayet güzel. Yani küp diğer küplerimle karşılaştırınca %100 olmamakla beraber kullanabileceğim bir küp. Yani büyük bir ihtimalle bunu kullanırım kullanırsam. Arka plan küpünü de şimdi göstereceğim. Evet, 3x3'te arka plan küpüm şu anlık Chi MS 3x3, fakat dediğim gibi bunlar da kesin değil. Yani şu an kesin karar vermiş bir şey değil arka planlar. Ama Chi MS gerek çok kaliteli bir küp değil ama fiyat bakımından gayet iyi ve aynı zamanda magnetleri gayet güçlü. Gayet güçlü dediğim olması gerektiği gibi. Yani GAN 356M kadar olmasa da gayet güçlü magnetleri var. Aynı zamanda şöyle bir şey de var. Küp güzel yani. Küp yani ortalama küpçünün eline verseniz çok rahat bir şekilde idare edebilecek küp. Yani rahatsız olmaz. Biri bu küpü çözerken rahatsız olmaz ya da bu küpü çözerken olması gerektiği sürenin altında bir süre almaz. O yüzden bunu seçtim. Arka plan küpü olarak. 4x4'e geçecek olursak 4x4'te main'im, yani benim kullanmayı düşündüğüm küp Chi MS 4x4. Bundan daha iyi bir küpüm yok ama bu küp de gayet iyi. Yani şöyle söyleyebilirim ki küp gayet olması gerektiği gibi. Yani artık bir kıvamdan sonra zaten küpler daha iyi olamıyor. Yani daha iyisini yapamıyorsunuz. Artık birkaç sene sonra ne yapacaklar bilmiyorum ama mesela Chi MS 3 4x4 gayet güzel. Renkleri güzel. Ne bileyim, corner katı falan başta azdı. Çünkü biraz sıkı gelmişti. Corner katı falan güzel. Yani güzel ama birazcık şeyleri eksik. Onu söyleyeceğim zaten. Mesela böyle takılmaları var.
Şimdi yine oldu. Takılmaları var ve sanki döndürürken corner katı yokmuş yani ya da corner katı azmış gibi bir hissiyatı var. Yani o kadar. Birazcık da büyük geliyor. Yani bunun birazcık küçük versiyonu olsa, şöyle 3x3'te kıyaslayalım. Bunun birazcık daha küçük versiyonu olsa daha iyi olurdu. Şimdi 5x5'e geçecek olursak 5x5'te Yuchuang V2M'de herhalde bu. Bu YJ'in magnetik küplerinin serisinin 5x5'i ve gayet güzel. Cidden beğeniyorum. Yani bir şey diyecek bir şey yok. Güzel ve 5x5'te şuna dikkat etmeniz gerekiyor ki küpü kenarlarından döndürüyorsunuz mesela. Orta parçada ortadaki kısımların dönmemesi. Yani artık 5 tane bölüme geçtiğinden dolayı döndürürken mesela yanlışlıkla diğer küplerde çok sıklıkla yaşadığım bir şey. Şurası da dönüyor mesela. Yani döndürüyorsunuz mesela şöyle oluyor şurayı döndürürken. Yani böyle şeyler burada olmuyor. Mesela ben bu üç kenarı döndüreceğim ya, direkt çok rahat bir şekilde döndürüyorum. Burayı döndürürken mesela yanlışlıkla şurası birazcık ileride, burası birazcık arkada olmuyor. Yani bu böyle bir sıkıntı bu küpte yaşamıyorsunuz. O yüzden gayet iyi bir 5x5. Yani kesinlikle önerdiğim 5x5'lerden biri. Boyutuna bakacak olursanız 4x4 ile aynı boyutta. O yüzden dedim yani 4x4'ün birazcık daha küçük olsa çok daha iyi olabilirdi. 6x6'ya geçecek olursak 6x6'da başka zaten küpüm yok ve şu an tek küpüm olan Shengshu 6x6 var. Shengshu 6x6'yı önermiyorum ama niye önermiyorum? Küp kötü mü? İyi değil ama iyi çözüyorsanız zaten normal 6x6'yı normal öğrenmek için çözüyorsanız. Bu arada süreleri unuttum ya. Süreleri söylemeyi unuttum. 3x3'ten geçelim. 3x3'te sürelerim yaklaşık 18-19 saniye civarında oluyor. Yani çözerken 16 saniyede yapıyorum. 15 saniyede, 14 saniyede yapıyorum. 21-22 saniyede yapıyorum. Ama genellikle average olarak 18-19 saniye civarında oluyor. 4x4'te ise genellikle ben 3x3 çözüyorum, onu da söyleyeyim. 4x4'te de yaklaşık 1 dakika 20 saniye, 25 saniye, 1 dakika, 1,5, 1 dakika 35 saniye, 1 dakika 36, öyle bir şey işte. 1,5 dakika ve 1 dakika 20 saniye arasında oluyor. 5x5'te de kaçtı ya? 3,5 dakika ile 4,5 dakika arası diye hatırlıyorum. Şundan tam emin, tövbe tövbe ya. Tam emin olamadım. <laughs> Ama 4, 3,5'da 4,5 dakika gibi.
6x6'yı hatırla bilmiyorum bile. 7x7 geçelim. 7x7'de Çiğ 7x7'yi düşünüyorum. 7x7'de katılmayı düşünmem yarışmada olursa. Çünkü çok uzun sürer ve zaten ileride de olmaz. O yüzden Çiğ 7x7. İyi küp fakat yavaş birazcık. Ama kaliteli küp yani. Bunu çok rahat bir şekilde belli ediyor. Onu da kenara koyalım. Şimdi mesela şeye geçeceğim. Pyraminx'e geçelim. Pyraminx'e main olarak kullanacağım küp X-Men Bell Magnetic Pyraminx. Bu arada süreye de dikkat ediyorum. Fazla uzun olmamasına dikkat ediyorum sürenin. X-Men Bell Magnetic Pyraminx küp muhteşem ya. Şu rahatlığa bakın. Bakın böyle bir dakika boyunca devam etti. Elim yoruldu ya. Yoksa devam ederim de dur. Tamam, evet. Neyse. Küp gayet iyi. Zaten bunun V2'si çıktı. İkincisi çıktı. Küp gayet iyi. Şöyle de göstereyim. Yani küp eksiksiz fakat bir kısmı var. O birazcık rahatsız edebilir. Birazcık kontrolsüz, o kadar. Yoksa en iyi Pyraminx'lerden biri diyebilirim. V2 nasıl bilmiyorum. Herhalde daha çıkmadı. Belki bu videoyu yayınladığımda çıkar. Pyraminx arka main'i olarak da Chi MS Pyraminx'i. Cidden bu ikisi çok benziyor. Zaten X-Men Bell de Chi'nin arka ürünü. Gayet güzel. Bakın bu Pyraminx zaten kutu açımında da söylemiştim. Güzel fakat şöyle bir dezavantajı var. Bana başta çok kontrolsüz gelmişti ama şimdi döndürünce bayağı kontrollü geldi. Bilmiyorum. Yani şöyle ikisi arasındaki temel farklardan biri, eğer karşılaştırma videosu çekerse çok detaylı bir şekilde söylerim. Ama ana farklardan biri bunun daha böyle bir şey havası var. Yani kalite havası var. Birazcık daha kalite havası. Anlıyorsunuz ya siz. Bu birazcık daha ucumstrak bir hava veriyor. Skewb'a geçecek olursak Skewb'da Moyu Skew bu. Bu da tek Skew'im aslında, ondan dolayı. Yoksa kötü çözmüyorum. Ha, süreleri söylemedim. Pyraminx 8 saniye falan herhalde. 8, 6, 7, 8, 9 saniye diye hatırlıyorum. O civarlarda bir şey.
Yarışma videomda da vardı zaten Pyraminx çözümü ama ondan birazcık daha ilerledim tabii ki de. Zaten orada da başka bir piramitle yarışmıştım ve o bayağı kötüydü. Skewb'da da X-Men Bell Magnetic Skewb öneririm. Ama ben Moyu Skewb'u kullanıyorum ve aralarında tabii ki de bayağı fark var. Bu direkt klasik benim zamanımın en iyi Moyu Skewb aslında. Ama yeni Skewb da alabilirim. Ama bu Moyu yerinde güzel yani idare ediyor. Hiçbir şey yok. Yani ben çözerken zorlanmıyorum sonuçta. Evet, Square One'a geçecek olursak Square, o bayağı yavaş hissettirdi bu. Square One'a geçecek olursak Square One'da Yuxin Little Magic Square One'ı kullanıyorum. Güzel ya. Bunun magnetiğini alın. Çok rahat bir şekilde sizi idare eder. Güzel. Başka diyecek bir şey yok. Zaten videoda uzun oluyor. Megamix'te ise Chi Chiang S Megamix. Eskiden, birazcık eskiden yani geçen seneye kadar gayet güzeldi. Sonrasında daha yeni Pyraminx'ler falan çıktı. İşte YJ Yuhu V2 Mega Pyraminx falan. Ne Pyraminx'i ya. Bir dil kayması oluyor bende bugün. Neyse. İşte onlar falan çıktı. Onlar buna kıyasla çok daha iyi. Ama bu da kötü bir Pyraminx değil. Megamix değil. Ama yine de önerdiğim Megamix'lerden biri, cidden güzel. Arka plan Megamix'im de yok zaten. Tek Megamix'im bu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Resmen bir koleksiyon gibi bir video çektim. Mainlerim ve eventlerim, yani en beğendiğim küpleri bir nevi açıklamış oldum. O yüzden buradaki tüm küpleri siz de kendi hangi küpü öneriyorsun diyorsanız buradaki tüm küpleri Shengshu 6x6 hariç, bir de Chi 7x7, bir de Megamix, bir de bunun magneti ve Mois, bir de Skewb hariç hepsini öneririm. Şu Chi MS yerine de yok, evet, Chi MS kötü değil, tamam. Hepsini öneririm. Yani alabilirsiniz. Like decklerine Kilic05 koduyla %5 indirim kazanabilirsiniz. Diğer videolarımı ve şuradaki, bakın şuradaki videoları izlemeyi ve video sonunda şuraya bir video koyuyorum. Şuradaki videoyu ve şuradan da kanala abone olduysanız, eğer koyduysam oradan da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Selametle kalın.